On my waist, through my hair. Think about it when you touch.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Avusturya'nın en modern ve en büyük gelinlikçisi C&C Modevi'ndeyiz sevgili izleyicilerimiz. CC Modevi iki ayrı şubeyle sizlere hizmet veriyor. 10. Viyana Quellenstraße 38 numara, 16. Viyana Ottakringer Straße 39 numarada. İki mağazamız da çok büyük sevgili izleyicilerimiz. Mağazalarımızın büyük olması sebebiyle istediğiniz modeli, istediğiniz rengi bulabiliyorsunuz. Burada yüzlerce gelinlik, yüzlerce abiye, gece kıyafeti, kına elbisesi, damatlık, ayakkabı çeşitlerini, çanta çeşitlerini ve tüm aksesuar çeşitlerini bulabilirsiniz. Hangi mağazamıza giderseniz gidin, iki mağazamızda da uzman personelimiz sizleri karşılıyor sevgili izleyicilerimiz. Yine gelinlik almak dediğim gibi ömrünüzde bir defa yapacağınız bir şey. Ömrünüzde bir defa gelinlik alıyorsunuz. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bütün mağazaları gezin. Bütün gelinlikçileri gezin. En son geleceğiniz adres CC Modev olsun sevgili izleyicilerimiz. İster 10. Viyana, ister 16. Viyana. İki mağazamızda da aynı modeller de yok sevgili izleyicilerimiz. İki mağazamızda da değişik modeller var. Yüzlerce diyorum, bakın arkamda görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, mağazamız hem geniş hem de çok güzel dizayn edilmiş. Mağazalarımıza girdiğiniz zaman zaten gözleriniz kamaşıyor. Burada aradığınız çeşidi bulmamanız mümkün değil ki bulamadınız. Özel bir model istiyorsunuz. Özel kendiniz çizdiniz ya da katalogda gördünüz. CC Modevi'ne, CC Gelinliğe veriyorsunuz bu modeli. En geç 2 hafta içerisinde CC Modevi sizlere bu ürünü, sizin kendi istediğiniz özelliklerdeki modeli ayağınıza kadar getirtiyor sevgili izleyicilerimiz. Yine çok acil bir durum oldu. Hemen getirtmesini istiyorsunuz. Önce de gelinliğinizi teslim alabilirsiniz. Tabii bu olağanüstü durumlarda. Sevgili izleyicilerimiz, dedik ya burada yüzlerce çeşidi bulabilirsiniz. Geldiğiniz zaman mağazamızda uzman personelimiz sizlere yardımcı oluyor. Renk seçiminde, desen seçiminde, model seçiminde her türlü yardımı yapıyorlar. Burada çalışanlarımızın hepsi de birbirinden uzman. Sevgili izleyicilerimiz, sadece gelinlik, damatlık, nişanlık değil, gündelik giyebileceğiniz gece kıyafetleri de CC Gelinlik'te sizlerin beğenisine sunuluyor. CC Modevi'nin her iki şubesi çok büyük ve genişlikte dedik. Bizler şu anda 16. Viyana'daki şubesindeyiz. Ottakringer Straße 39 numaradayız. Bu mağazamız yeni açıldı biliyorsunuz. Arkamızda yüzlerce ürünü burada görebilirsiniz. Yüzlerce ürün diyorum. Yüzlerce üründe özel indirimler, özel kampanyalar var. Tek tek buradan kampanyaları, indirimleri saymıyorum. Açılış nedeniyle birçok ürünlerde, birçok modellerde özel indirimler var sevgili izleyicilerimiz. Özellikle 2013 ve 2014 modellerinde. Gelin bu indirimlerden mutlaka ama mutlaka faydalanın. 2015 yılının en son modelleri çok yakında her iki şubemizde de sizlerin beğenisine sunulacak, sergilenecek sevgili izleyicilerimiz. 2015 modellerimiz gelmeden önce bir önceki modellerdeki indirimlerden mutlaka ama mutlaka faydalanın. C&C Modevi 10. Viyana Quellenstraße 38 numarada, 16. Viyana'da Ottakringer Straße 39 numarada uzman personeliyle hizmetinizde. Gelin ayrıcalığı, kaliteyi ve uygun fiyatı C&C Gelinlikle yaşayın. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.